Arkadaşlar az önce arayıp e, bulamadığımız yeri ben buldum. Orayla ilgili kısa bir şey, bir video daha göndereyim hemen size. Şurada Add New Device yazıyor. Buraya çık tıklıyoruz. Bu aradığımız şey tabi bin beş yüzde yaptığımız için bin beş yüzde yok. Ama bin iki yüz serisini açtığımızda bakın şurada A C D C Relay, D C D C D C, D C D C Relay gibi ibareler var. Yani eğer bin iki yüz serisi bir, e, P L C kullanıyorsanız burada şu A C ve D C yazanlar bizim, e, P L C'mizin besleme durumu. Yani A C voltaj mı, D C voltaj mı, bunları gösteriyor arkadaşlar. Buradan şu başlangıçtaki ibarelerden A C ve D C'den, e, P L C'mizin besleme modunu seçebiliyoruz. Ortadaki sütunda mesela burada ortadaki sütunda hep D C, D C, D C diye aşağıya kadar gidiyor. D C P L C'mizin, e, dijital input'unu temsil ediyor. Yani dijital inputları D C besleme. Hepsinde de görmüş olduğunuz gibi yukarıdan aşağıya kadar D C besleme arkadaşlar. Şu sondaki en sağdaki sütunda relay, D C, relay, relay yazanlarda ise bu, e, P L C'mizin çıkışını gösteriyor. Yani relay dediği röle çıkışlı, D C dediği transistör çıkışlı arkadaşlar. Yani ne o? E, röle dediği kuru kontak. Yani kuru kontağın girişine yirmi dört volt verirseniz yirmi dört volt çıkış alırsınız. Bu zaten kendi transistör çıkışlı. Transistörden, e, besleme veriyor dışarıya çıkışına. Yani A C D C relay dediği en baştaki şuradaki ibarede iki yüz yirmi volt besleme, yirmi dört volt D C, e, input girişi ve röle çıkışı. Röle çıkışları kuru kontak arkadaşlar. Bunu da ben söyleyeyim. Yani röle kafanızı karıştırmasın. Kuru kontak. yirmi dört volt verirsiniz. yirmi dört volt alır gidersiniz. D C çıkışı dediği, D C, D C, D C dediği de D C çıkışı transistör çıkışı arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Ben bunları size, e, anlatayım. Yani en azından, e, böyle denk geldiğinizde kafanız karışmasın, neyin ne olduğunu daha iyi kavrayabilin diye. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.